Demokratik Toplum Kongresi küstah bir bildiriye imza attı. Kongrede sözde özerklik ilan edildi. Bölünelim denildi.
Aslında öz yönetimin, özerkliğin hepimiz açısından, birlikte yaşam açısından çok önemli bir fırsat sunduğunu göreceklerdir.
Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan D T K'nın özerklik talebine tepki gecikmedi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, sözde özerklik için fantezi ifadesini kullandı.
Öncelikle bu yılın son resmi ziyareti Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve yarın bildiğiniz gibi ilişkilerimiz açısından bu ziyaret ayrıca önemli.
Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmeye kimsenin gücü yetmez dedi.
Türkiye e, topraklarının mayası bellidir arkadaşlar. Daha önce de bu topraklarda bu tür çok operasyon denenmiştir ve bunların hepsi boşa çıkmıştır. Bu planlar tutmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmeye kimsenin gücü yetmez. Bu bağlamda zaman zaman dile getirilen ve dün en açık ifadesini bulan ayrılma, bölünme, işte e, bilmem özerklik, öz yönetim, kanton yönetimi vesaire gibi fantazilerin de demokratik olgunluk içerisinde hareket eden toplumlarda bir karşılığının olmadığını ifade etmek isteriz.